Merhabalar, Reader Network ikinin iki yüzüncü metniyle birlikteyiz. Gregory Mendel, ee, bir Agustinyan keşiş adlı Gregory Mendel adlı e, bir Agustinyan e, keşişiydi. İlk insandı. E, yapan, kesin gözlemler yapan hakkında biyolojik mekanizması, kalıtımın biyolojik mekanizması hakkında kesin gözlemler yapan ilk insandı. Bu meydana geldi yüz yıl önce bir Avusturya manastırında meydana geldi. The Mendel'in harcadığı boş zamanlarını deneyler yaparak e, bezelye, e, farklı tipteki bezelye bitkileriyle deneyler yaparak boş zamanlarını harcadığı yer olan bir Avusturya manastırında yüz yıl önce meydana geldi. O çaprazladı, onları dikkatli bir şekilde çaprazladı ve notlar aldı. E, çeşitli e, değişim özelliklerindeki veya karakteristiklerindeki karakteristiklerindeki çeşitli e, görünümler hakkında notlar aldı. E, sonraki nesillerde e, ortaya çıkan değişim ve e, karakteristikler. <clears throat> E, gözlemlerinden Mendel oluşturduğu bir kurallar dizisi oluşturuldu. oluşturdu. Şimdi bilinen olarak bilinen Mendel kalıtım yasaları olarak, olarak e, bilinen e, bir kurallar dizisi oluşturdu. E, bulunan, e, uygulanan yalnızca bitkilere değil fakat hayvanlara ve insanlara da uygulanan e, Mendel kalıtım yasaları olarak bilinen bir dizi kurallar oluşturdu. Buydu, başlangıcıydı. E, modern genetik biliminin başlangıcıydı. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.